Evet, Çevirmen TV, ben Subzero. Bu arada Sub-Zero'nun A'sı U ile yazılır. <laughs> Çevirmen TV. Kınadım. VS Arap kız yayıncı demiş. Bakalım. Bu arada Subzero takım çok iyi bir takım. Ben zannetmiyorum ki karşılarında duran bir takım olsun. Devam. Arkadaşlar ekmek çıktı, kusura bakmayın. Yani ben bunu yapmak istemezdim ama.
دولة هاكات في ماريا دولة ها.
وينهم؟
Abi bak, saygısızlık kaç dakika olmuş daha bak açıklamaya bir tane link koyulmamış. <laughs> Şaka. Devam ediyorum. <laughs>
هاي جماعة ترك أحمد.
Şaka.
جماعة تركيا.
ما ضل عنا وقت، ما ضل عنا وقت. حبي لا تزعلي روحي الفدشة، ما ضل عنا وقت، ما ضل.
Süremiz kalmadı, süremiz mi?
أمير الأناقة وفهد كيف عم شر. شو بدهم، شو بدهم؟ بدهم ملابس؟ خذ. لا ما بدهم ملابس هذول يا.
Olay şey mi? Lobiye dönmek istiyorlar, dönemiyorlar mı? Süremiz kalmadı mı diyorlar. Ben bunu kaçırmak istemiyorum. Bunlar Türk takımı Ahmet. Okey.
أحمد ما ضل عنا وقت، ما ضل عنا وقت.
Oo, o kadar korkutmuş olamazlar lan. Yok, facecam'i yukarı almama gerek yok. Subzero zaten facecam kullanmıyor. İkincisi bu kadar korku saldıkları. Devam.
لا تزعلي روحي الفدشة، ما ضل عنا وقت، ما ضل. أبو جراح، عماد، أمير الأناقة.
9 saniye vardı ablacım, çıksan çıkarsın.
خذ.
Yalnız var ya, çarda dizilmiş yani ha, firavunlar miravunlar.
لا ما بدهم ملابس هذول يا الله، ان شاء الله مو stream snipe.
Araplar çok kolay diziyor ya çarlarını. Biz zorlanıyoruz.
أيسر؟ أنتم معانا نفس السيارة، نفس الطيارة؟ فوني؟ بين قائد الطيارة؟ يا الله انت شاحن ما شاء الله.
<laughs>
100,000 شاحن قائد الطيارة. هو هذا نفسه.
Subzero niye 100.000 RP puanı yapıyor ki, ben anlayamadım. Ha, bir iddiası vardı, uçakları hiçbir zaman salmayacağım vesaire. Kankam gerek yok be.
نفسه؟ يا أخي يا أخي كيف هيك ما راح نفوت اليوم يعني كمان؟
Oğlum bu kadar saçma lan, bu kadar mı korkuluyor Türklerden? Acaba benim de başıma geliyor mu?
هدول استعمارية أحمد.
<laughs> Bunlar yayıncı. Oğlum umarım bak troll bir altyazı değildir ha. Çevirmen TV'ye güveniyorum gerçi de.
هذا squad، هذا الطيارة، هذا squad.
جهة.
اعطيني اعطيني loot.
احنا شلنا لا والله ما هم.
طلعوا من عندهم، طلعوهم.
ماتوا قائد الطيارة؟
لك هاي اوم. هاي اوم اوم.
إيه اعطيني اعطيني، حلو. هاي كمان ام.
هاي اوم. توني إذا أقول هاي اوم موجودة هناك.
AVM'yi niye almıyorlar lan?
ما أخذت طلقات الام، ما اخذتهن.
يلا يلا. هاي هنا ماكو اوم ثاني.
لك يا أخي
جيب cover أحمد.
تروح
زتيت الزبدة تبعي.
وين هاي الأوم اخذتوه؟
اوه ال lag ال lag ال lag.
راح شلون؟
ما راح.
بشر.
Okey.
جيب السيارة اخذها.
يا الله
Umarım benleri facecam tarafından da göreceğiz ya. Yani onların açısından soruyor.
خلينا نرجع، خلينا نرجع.
طب انتبه لحظة انتبه.
قديش ما ناخذ السيارة، ناخذ يمين ونروح.
لازم نطلع، لازم.
يجهزون.
Ben olayı anlayamadım yani. Ateş açılıyor, bir şey yapılıyor. Niye sabitler onu da anlayamadım. Niye oynamıyorlar onu da anlayamadım. Bekliyorlar yani. <laughs> Eceli bekler gibi bekliyorlar şu an.
جهزون.
يلا تعال جيب جيب السلاح.
Bu arada bu eski bir oyun. Eski bir etkinlik. Şimdi gelmiş. Ulan transit bu kadar uzun mu sürdü lan? Çevirmen. <laughs> Oğlum şunları hemen atsana.
تعال تعال تعال.
تعال تعال تعال.
Tamam. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutuyoruz. Bizim videolarımızı izleyenlerin %99'u abone olmuyor. Lütfen abone olur musun? Cimmy TV. Teşekkür ederim. Yani 1 milyon izleniyoruz. 1000 abonemiz var. Yazıklar olsun be. <laughs> Bunu yapmak istiyordum ne zaman.
يلا سريع سريع سريع.
<laughs>
هم فوق البيت صاروا، بسرعة اركب اركب.
روح روح روح، لا تروح عليهم. يمين يمين يمين.
خذ يمين، خذ يمين، خذ يمين كلش، خذ يمين كلش.
كفو حلو. لا دمي راح يشيلونه إيش؟
Lan bir saniye bir şey söylemek istiyorum. Yayıncı nerenin vatandaşı? Yani bir Arap ülkesinde yaşamıyor herhalde. Böyle yayın açması normal mi? Açabiliyorlar mı böyle? Şu an bilinmezlik doluyum abi. <laughs>
انزل انزل.
انزل يمه.
بس نزل نزله نزل بس نزل نزله.
خلص
Oy, çok temiz sprey geliyor bu arada.
عدينا، عدت عدت على خير، عدت على خير.
راح يفجروها علينا، راح يفجروها علينا.
Allah sizi kahretmesin. Ne yaptınız lan?
لا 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 لك،
يا عمي أقول لك اوقف،
بالبيت بالبيت. حط كفرات، حط كفرات، حط كفرات.
هذا البيت أحط كفرات، حط كفرات.
<laughs>
بشو
بشون بشونا.
Oğlum bunlar... Bir şey söyleyeceğim. Bu takıma kimsenin sıkmasına gerek yok ki. Zaten bir adım öte gitseler boğulacaklar yani.
والله بشو بشو، انتبه انتبه،
<laughs> Adam yok orada.
حط كفرات.
O güzel çıktı, güzel çıktı. O nice çıktı. Güzel. What the fuck? Niye bu kadar gerildi? Kendi problemi güzel oynadı aslında. Takım arkadaşlar sattı.
العب هيك game، هو العب هيك game.
هذا سايق الطيار.
أقول لك اوقف يا أخي.
Nasıl alıyorlar.
شايف ابن الشرك شايف يعني.
Belki biraz geride haberin.
شوف الدائرة دي، شوفها تريد لك.
Bombayı düşürdü.
Bir şey söyleyeceğim şimdi abla. Yok ki bu kadar ağır mizah. Yapayım ya. Şimdi bu abla bir erkeğe bağırdı ya, falakaya falan yatırmayacaklar değil mi? <laughs> Oğlum bilemiyorum, Arap yayıncı olunca onların kültürlerini falan da bilmiyorum da. Neyse konumuza dönelim. Niye böyle bir tepki verdiğini anlayamadım. Yani güzel de oynadı. Güzel damage de verdi de yani 4v1 atacak hali de yoktu. Güzel oyuncuymuş ama. Oynasa mesela takım arkadaşları oynasa oynardı. Şoför niye denize sürdü mesela? Bilmiyorum. Ama videoda güzel emek var. Çevirmen TV. Teşekkür ederiz abi.
ما بدي أحط ال mode العادي.
Her Arap ülkesi öyle değil ya. Ya ben takılıyorum ya.
يلا دوس دوس.
Okey. Güzel video olmuş. Ama Sub-Zero'nun açısından da görmek isterdim açıkçası. Yani görülesiymiş gerçekten. Nasıl rahatlıkla <laughs> aldıklarını görmek isterdim. Güzel video abi. Let's go.